Saygıdeğer dostlarım, öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz hayır olsun inşallah. Bugün sizlere anlatmak istediğim video ulaşım sistemlerinden dördüncüsü hava yolları olacaktır. Buyurun başlayalım. Arkadaşlar, ülkemizde havayolu olarak en hızlı ulaşım şekli olduğunu, ülkemiz ulaşımında payı en az olan ulaşım sektörü olduğunu ve daha çok turizm ve kargo taşımacılığında kullanıldığını bilmemiz lazım. Ülkemizde yani Anadolu'da ilk havacılık hareketinin başlaması Osmanlı döneminde bin dokuz yüz yirmi beşte Türk Teyyare Cemiyeti'nin kurulmasıyla başlamış. Sonrasında bin dokuz yüz otuz üçte Hava Yolları Devlet İşletmesi ve daha sonra bin dokuz yüz elli altı Türkiye Hava Yolları açılımıyla devam etmiştir ve son on beş yirmi yıl içerisinde gerçekten büyük büyük başarılara imza atmıştır devletimiz. Ülkemizde ilk ticari uçuş İstanbul, Eskişehir ve Ankara hattında gerçekleşirken ülkemizde ilk yurt dışı sefer bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ankara, İstanbul, Atina arasında gerçekleşmiştir. Şöyle bir soruyla devam edelim. Türkiye'ye hava yoluyla gelen turist sayısının kara ve deniz yoluyla gelen turist sayısından fazla olmasında hangileri temel etkendir? Arkadaşlar, turistlerin ellerindeki parayı harcama gibi bir özelliği var. Yani öyle ben şunu düşüneyim, bu kadar ekonomik olsun, şunu yaparsam daha iyi olur, yok öyle bir şey. Belli bir süreleri vardır. O süreyi maksimal değerde değerlendirmek isterler. O yüzden yolculuk süresi ne kadar kısa olursa onlar için o kadar iyidir. Bu yüzden de havayolu paha biçilmez bir unsur onlar için. Burada ulaşılabilecek merkez sayısının fazla olması, ödenen ücretin düşük ya da taşıma kapasitesinin fazla olması onları ilgilendirmez. Tek sebep yolculuk süresinin kısa olmasıdır. Görmüş olduğunuz gibi iki bin on yılında büyük bir patlak vererek iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki yılında şu anda yolcu uçağı sayısı ve yolcu sayısı inanılmaz derecede artmış durumda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç bilgi vermek istiyorum. İstanbul Atatürk Havalimanı'nın yoğunluğu ve kapasite yetersizliği nedeniyle bu kapatılma kararı alındı. Yeni havalimanı Karadeniz sahilinde Terkos Gölü'ne yakın bir konuma inşa edildi. Açılış tarihi yirmi dokuz Ekim iki bin on sekizde ve aynı gün içerisinde İstanbul Havalimanı ismini aldı. Yani şu anda İstanbul'da Sabiha Gökçen ve İstanbul Havalimanı olmak üzere iki uluslararası havalimanı bulunmaktadır. Tamamı bittiğinde ise yolcu kapasitesi iki milyona iki yüz milyona ulaşacaktır denildi. Şöyle güzellikte bir havalimanımız arkadaşlar. Bu arada ek bir bilgi vermek gerekirse İstanbul Havalimanı dünyanın en büyük ikinci havalimanı. Birincisi Dallas olduğunu düşünüyorum Amerika'da. yüz elli yüz elli beş bin kilometre kare olması lazım. Bu yetmiş küsür kilometre kare. Dolayısıyla bizden önce altmış beş yetmiş arasında bir alana sahip olan Hamburg Havalimanı'nı da bu sayede geçmiş ve ikinci duruma gelmiş oluyoruz inşallah. Daha iyilerini nasip etsin Rabbim.
Arkadaşlar burada da bilmek istediğimiz şey hangi ilde havaalanı var yok olacaktır. Çok önemli, bunu da dikkatle dinleyelim. Havalimanı olmayan iller Marmara bölgesinde Edirne, Kırklareli, Yalova, Sakarya ve Bilecik, yani beş ilinde şu an için havalimanı yok. İstanbul'da iki tane uluslararası, Bursa'da da Yenişehir olmak üzere bir tane uluslararası, diğer illerimizde de yerel olan havalimanları bulunmaktadır. Devam ediyorum. İkinci bölgemiz Ege. Ege bölgesinde Manisa, Aydın ve Afyon'da yok arkadaşlar. Bakın Aydın'da yok, dikkat buyurun buna. Manisa, Aydın ve Afyon'da, yani sadece üç ilinde yok, diğer illerinde var. İzmir'de Adnan Menderes, Muğla'da Milas Bodrum ve Dalaman olmak üzere yine iki tane uluslararası havaalanı var Muğla'da. İzmir'le beraber burada tam üç tane uluslararası havaalanı bulunmaktadır. Diğer bir bölgemiz Akdeniz bölgesi olacaktır. Adana Şakirpaşa, Antalya Antalya, Hatay Hatay üç tane uluslararası. Isparta, Mersin, Osmaniye ve Kilis'te yok arkadaşlarım. Mersin'e Çukurova bölgesel havaalanı yapılıyor. Daha bitmedi. Biterse inşallah orada da var diyeceğiz. Diğer bir bölgemiz hangisi gelecek? İç Anadolu bölgesi arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde Ankara, Esenboğa, Konya, Konya, Kayseri, Erkilet, Nevşehir, Kapadokya, Eskişehir, Eskişehir. Bakın görmüş olduğunuz üzere İç Anadolu bölgesinde uluslararası havaalanı sayısı çok fazla. Bir tane yerel havaalanı var, o da Nuri Demirağ Sivas'ta. İç Anadolu bölgesinde Çankırı, Kırıkkale ve Kırşehir'de şu an için yok ama Aksaray, Niğde arasına yapılmakta. Karaman ve Yozgat'ta yine hala hazırda yok arkadaşlarım. Devam edelim. Diğer bölgemiz Karadeniz olacak. Karadeniz bölgesinde Samsun'da Çarşamba, Trabzon'da Trabzon olmak üzere iki tane uluslararası havaalanımız var. Düzce, Bolu, Bartın, Karabük ve Çorum'da yok. Bayburt, Gümüşhane arasına yapımı devam etmekte. Rize, Artvin arasına yine deniz alanı dolgu malzemesi kullanarak yapılan bir havalimanımız var arkadaşlar. Daha yenilerde açıldı, inşallah devamı da gelir. Aslında burada Ordu Giresun önünde deniz alanı dolgu malzemesi yapılarak inşa edilen bir havalimanımız vardı, Orgi. Şimdi ikincisi yapıldı. Yani şu an için Türkiye'de iki tane deniz alanı dolgu malzemesi kullanarak yapılan havalimanı, bir tane de gemi limanımız var. Bilginiz olsun. Tokat'ta Allah nasip etti, açıldı, açılışını yaptı. Cumhurbaşkanımız inşallah da devamları diğer iller için gelir. Şimdi şöyle bir soruyla karşılaşalım. Buna göre yukarıda haritada taranarak numaralarla gösterilen illerden hangisinde hava limanı yoktur? Şimdi bakalım, Balıkesir var, Samsun var, Trabzon var, Aksaray var ve Adana var. Tabii ki Aksaray'da şu an için yok arkadaşlar. Aksaray Niğde arasına yapılmakta. Yeni havalimanımızdan şöyle bir gösterim yapayım size. Yeni Tokat Havalimanı'nın açılışı yapıldı. Bu da Artvin Rize Havalimanı arkadaşlar. Deniz alanı dolgu malzemesi kullanarak yapılıyor. Kuleyi bir çay bardağına benzetmişler. O da güzel bir akıl. Yapanların ellerine sağlık. Bittiğinde şöyle bir şey olacak tam anlamıyla.
Evet arkadaşlar, yine devam edelim. Diğer bir bölgemiz Doğu Anadolu. Doğu Anadolu yerel havalimanı sayısı en fazla olan bölgemiz olarak bilinir. Malatya'da Erhaç, Erzurum'da Erzurum, Van'da Ferit Melen, Kars'ta Harakani, Elazığ'da Elazığ. Son aldığımız bilgiye göre uluslararası olarak değer kazanmış. Daha sonraki diğer yerlerde yerel havalimanı olarak bilinmekte. Havalimanı üç ilimizde yok. Ardahan, Tunceli ve Bitlis olarak geçiyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin arkadaşlar her ilinde havalimanı var. Bunlardan Şanlıurfa GAP, bu arada GAP, e, pist uzunluğu en fazla olan liman olarak bilinir. Gaziantep'te var. Gaziantep, Adıyaman'da da Adıyaman. üç tane uluslararası. Diğer illeri tamamıyla yerel, havalimanı olmayan ilimizde yok arkadaşlar. Evet, şimdi acaba bu konuyu ne kadar iyi aklımızda tutabildik? Kendimizi bir deneyelim. Bu arada bu sorular hem çıkmış hem de çıkma ihtimali çok yüksek olan bilgiler. İyi dinleyelim. Toplam yolcu kapasitesi şu an itibariyle en fazla olan havalimanı İstanbul Havalimanı'dır. İç ve dış hatlara sahip Türkiye'deki ilk havalimanı Ankara Esenboğa Havalimanı'dır. İlk bölgesel havalimanı Kütahya Zafer Havalimanı'dır. Pist uzunluğu en fazla olan havalimanı Şanlıurfa GAP. Denize paralel kara üzerindeki tek havalimanı Trabzon. Deniz dolgu malzemesi denizdeki havalimanları biri Orgi, diğeri de vallahi ben böyle bir isim verdim. Çünkü Ordu ve Giresun ortasına bir havalimanı yapıp Orgi diyen acaba Artvin ve Rize arasına yapıp da Arri demez mi? Ne bileyim, şimdiden öyle bir isim aklıma geldi. Aklınızda da olsun. Yerel hava alanı en fazla olan bölgemiz Doğu Anadolu. Hava alanı olmayan il sayısı en fazla olan Karadeniz. Birden fazla uluslararası havalimanı bulunan illerde bildiğiniz üzere hem İstanbul hem de Muğla'ydı arkadaşlarım. Evet, bu konuyu da burada tamamladık. Diğer dersimiz olan boru hatlarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı lütfen unutmayın. Eksiğimiz varsa tamamlayalım. Yoksa da size katkı sağlamaya devam edelim. Allah'a emanet, hayırlı günler.